Hayır, orada kalacaksın. Hayır, çıkarmam. Çıkamazsın. Çıkmak mı istiyorsun? Hayır, hayır, çıkaramam. Orada kalman gerekiyor. Hayır, hayır. Hayır, olmaz. Olmaz Limon, olmaz. Çıkaramam. Çıkamazsın. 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 Hayır, hayır. Orada kalacaksın Limon, orada. Olur, olur, olur. Hayır, hayır. Kızma, kızma. Orada kalacaksın. Çok mu kızdın? Çok mu kızdın? Çok mu kızdın? Hii. Çıkmak mı istiyorsun? Hayır, çıkaramam ki. Hayır, kızma. Çok mu kızdın? Hayır, hayır. Hayır Limon, hayır. Orada kalman gerekiyor. Çıkamazsın. Çıkamazsın. Kızma. Kızma.